bir Haziran iletişim oyununu kim kazandı? Survivor iki bin yirmi bir'de bu akşam iletişim oyununu kazanan takım belli oldu. bir Haziran iki bin yirmi bir Survivor yeni bölümde Mavi takım ve Kırmızı takım, iletişim oyununda karşı karşıya geldi. Survivor'da yarışmacıların aileleri ile iletişim kurma imkanı sağlayan iletişim oyunu büyük mücadeleye sahne oldu. Survivor'da bu haftanın iletişim oyunu ödülü, kazanan takımın yarışmacılarının her biri istediği beş arkadaşı ile görüntülü konuşabilecek. Murat Ceylan, ödülü açıklarken üç arkadaş olarak belirtti. Fakat yarışmacılar, beş aydır buradayız, beş arkadaş olsun, deyince ödül, beş arkadaş olarak değiştirildi. Ayrıca kazanan takımın yarışmacıları, V R oyunları oynayabilecek. İletişim oyunu öncesinde avantaj mücadelesi için kırmızı takımdan İsmail Aleyna Kalaycıoğlu, mavi takımdan Steven Ayşe çıktı. Rakibinden önce üç başarılı atış yapan İsmail, kırmızı takıma seçim avantajını kazandırdı. Survivor Türkiye yeni bölümde iletişim oyununda zorlu bir parkura çıktı. Parkurda türlü engelleri aşan yarışmacılar, finalde önce mekanizmayı sonuna kadar çevirmesi gerekiyordu. Sonrasında sopa ile üç başarılı basket atışı yapması lazımdı. Oyuna iyi başlayan ve önde götüren mavi takım oldu. Fakat kırmızı takım, üç sayı geride iken aldığı üst üste sayılar ile dokuz yedi öne geçti. Bu ivmeyi sürdüren kırmızı takım, ona sekiz skorla iletişim oyununu kazandı. Survivor'da bu akşam oynanan iletişim oyununda göze çarpan performanslar, altıda altı yapan İsmail Balaban ve üçte üç yapan Aleyna Çalışkan'dan geldi.